Sünnet-i seniyye edeptir diyor. Edep. Hiçbir meselesi yoktur ki altında bir nur, bir edep bulunmasın. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam ferman etmiş. Eddebeni Rabbi fe ahsene te'dib diyor. Yani Rabbim bana edebi güzel bir surette ihsan etmiş, edeplendirmiş diyor. Edep ne demek? Dersimizi müzakere edelim beraber. Edelim bence. Hep konuşan ben olmayayım. Edep ne demek? Haya dedi Mustafa abi. Güzel ahlak, çok güzel, bravo. Evet, efendim? Dürüstlük, güzel ahlakın içinde çok güzel, evet. Bütün, bütün ruhun kemalata ermesinde ona yardımcı olan bütün güzel meziyetler desek doğru mu? Ruhun kemala, kemalata uğradığı, kemalata ulaştırıldığı bütün üstün vasıfların hepsine edep desek doğru mudur? Doğrudur. Halk arasında adab deniliyor. İslami literatür ve tasavvufta edep deniliyor. Efendim sosyal hayatta adab-ı muaşeret deniliyor kardeşlerim. Hepsinin altını deşin, kurallar göreceksiniz. Hepsinin altını oyun, şekiller göreceksiniz. Güzel tablolarla karşılaşacaksınız. İşte bunların hepsini Cenab-ı Hak aslında bize ikram etmiş. Nerede? Hayalen gittik, buradayız ey Allah'ın Resulü dediğimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'da toplamış. Hazreti Mevlana diyor ki rahmetullahi aleyh, eğer edep yoksa, bir insanda edep yoksa o adam değil diyor. O adam değil. İnsan ile hayvan arasındaki en önemli vasıf Hazreti Mevlana, tabi mealen ifade ediyorum, İşte edeptir diyor. Edep kimin işi? Akılların işi. Aklı olanın işidir kardeşlerim. Her aklı olan edebe müracaat eder. Edebe ihtiyaç duyar.
Kime örnek alacak? Model olarak Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam gösterilmiş bize. Rabbimiz tarafından. Bizim hangi edeple yaşamamız gerekiyor ya da hangi edeple mutlu olacağımızı Rabbimiz bildiği için bize bir numune göndermiş. Beni Rabbim bana edebi güzel bir surette ihsan etmiş, edeplendirmiş. Ne demek? Ben kimsenin rahle-i tedrisinde bulunmadım. Ne anam ne babam ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatından onlar alındı. Daha dünyaya gelmeden babasını, altı yaşındaki annesini kaybeden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ki altı yaşına kadar bile çok az Amine annemize beraber geçiriyor. Hazreti Halime annemiz diyor ki Halime-i Sadiye, süt annesi. <laughs> Biz diyor ondan bir şeyler alıyorduk. Daha çocuk. Biz ondan bir şeyler alıyorduk. Hiç kimsenin edep ölçüleriyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam büyümemiş. Benim Rabbim bana edebi güzel bir surette ihsan etmiş. Bak kardeşler, ihsan. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada yine edebin bir kuralını konuşuyor. Yine edebin bir altın e, kuralı ifade ediliyor. İhsan edilmiş diyor bana. Ne demek? Benim hiç hakkım yoktu. Yetkim yoktu. Gücüm yoktu. Ben yapamazdım. O bana ihsan etti.